Ah, yirmi üç bin. Yirmi üç bin yüz on bir, yirmi üç bin yüz on üç, yirmi üç bin yüz on sekiz. Heh, e.
İkisinin dosyaları da yüklü. Cinayetler, gasp, hırza tecavüz, aklına ne gelirse var.
Kimin hesabına çalıştıkları belli mi?
Hayır ama garip bir tesadüf var abi. Yedi sene evvel bir nakliyat şirketinde kamyon şoförlüğü yapmışlar.
Tesadüf dediğin ne?
Aynı şirkette Abbas'ın eniştesi Cemil de çalışmış.
Cemil mi?
Evet, kömür kara borsası yapan bir şirketmiş.
Şirketin sahipleri?
Daha tespit edemedim. Hayali kişilermiş.
Ben içeri giriyorum, sen ekiplere haber ver.
Peki. Merkez iki yüz on yedi. Olay yerindeyiz, tamam.
Yapma. Yalvarırım abi, kulun olayım, yapma, yapma.
Otuz saniye sonra havalanacaksın. Ay, biraz eğlenecektik ya, hay Allah! Şimdi anlat bakalım.
Namlunun ucundayım ben. Kemal enseme yapıştı. Oski ile Sarı İbo da yakalandı. Konuşurlarsa mahvolurum. Sıyır artık beni bu işlerden. Neyim varsa geri vereyim. Bütün kamyonlarımı, şirketi, her şeyi sen al. Ben çekip gideyim.
Acele etme enişte. Sen artık bizim işimizdesin. Onun için sıyrılmak o kadar kolay değil. İşimiz bir aile işi. Biz başımıza buyruk değiliz. Hiçbirimiz canımız istediği zaman ayrılamayız.
Büyük babamız kızar sonra.
Ama ben... Ya adamlarım beni ele verirse?
Ben büyük babayla konuşurum. O işin halledilmesini sağlar. Hadi sen şimdi eve git. Kız kardeşimin bugün doğum günü. Hassas kızdır. Seni yanında görmek ister.
Benim için büyük babayla görüşeceksin, değil mi?
Enişten bir şoför, sen de hammaldın Abbas. Bugün elli tane tırın sahibisiniz. Her şeyin bir bedeli vardır. Cemil her an açık verebilir. Susturulsun.
Kız kardeşim kocasını çok sever büyük baba.
O halde ikisini de. Bir itirazın var mı?
Hayır.
<laughs> Teşekkür ederim sevgilim. Bu hediyelerle şımartıyorsun beni. Ama neyin var senin?
Polis yakamızda. Oski ile Sarıibo yakalandı. Onlar konuşursa mahvolurum.
Aman sen de üzüldüğün şeye bak. Abim halleder her şeyi. Bak hediyemizi de unutmamış. Kim bilir ne aldı abim. Telefon etti, kocan gelmeden sakın kutuyu açma dedi.
Neden acaba?
Bilmem.
Dur, açma! Selma! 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 Selma!
Orospu çocukları.
Yaşıyor abi.
Konuş. Bak sana nasıl kıydılar, her şeyi söyle. Hadi anlat.
Her an ölebilir, hastaneye yetiştirelim.
Gazla. Hadi konuş ne olur. Onlardan intikamını almalısın. Kim onlar? Konuş. Bir tek isim söyle bana. Bir gayret göster. Ne olur, bana bir tek isim yeter.
Herifin şansına bak. Bombadan kurtuluyor.
Kurşunu karaciğerine yiyor, hala yaşıyor. Bir yolunu bulup hastanede niye temizlemediniz?
Her taraf polis dolu. Odanın yakınına yaklaşmaya olanak yok.
Peki, ne yapacağız? Kendine gelirse hepimizi ele verebilir.
En az kırk sekiz saat zamanımız var. Doktorla konuştum. kırk sekiz saatten önce komadan çıkamazmış. Yaşayacağı da şüpheli.
Tek şansımız da bu. İşi şansa bırakamayız. Sevgili eniştemi polisten geri alacağım.
Nasıl?
Cana karşılık canla.
Torunumu kaçırdılar, hep senin yüzünden! Hesapları seninleymiş, beni yaktılar, canımı kopardılar! Evlat mısın sen ha, evlat mısın ha? Analar döver de, sever de. Döverim ama içim yanar. Kimim kaldı senden başka? Kusuruna bakma anacığının, kocadı de. Acısından delirdi de. Kızma evladım, emi yavrum. Kurtar onu, kurtar torunumu, yeğenini kurtar! <laughs>
Anam! Anam!